Ordu Penceresi programına hoş geldiniz sayın seyirciler. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin şehrimizde oluşu toplumda kültür sanat seviyesinde aydınlatmak ve kültür şehri olma yolundaki katkısı üzerinden açacağı yeni ufukları değerlendirmek için Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Ata Yakup Kaptan konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Sayın Kaptan.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, sorumuza geçiyoruz.
Aha.
Güzel Sanatlar Fakültesi'nin görev ve sorumluluk alanlarını tanımlar mısınız kısaca?
Evet, Güzel Sanatlar Fakültesi üniversitelerin diğer fakültelerinde olduğu gibi bir fakülte ama e, görev ve sorumlulukları e, biraz diğer fakültelerin dışında biraz daha e, toplumla bütünleşik bir e, fakülte. Ama şöyle bir örnek verirsek, e, Güzel Sanatlar Fakülteleri aynı zamanda üniversitelerin vitrinleridir. Yani nasıl ki evinizde bir cam mekan, bir vitrin vardır, orada e, orayı süslersiniz, evinizde bir misafir geldiğinde onların görmesini istersiniz. Güzel Sanatlar Fakülteleri de böyle bir fakültedir. Örneğin diğer dışarıdan bir konuğunuz geldi üniversiteye, bir yabancı konuğunuz veya bir üst düzey bir yetkili geldi üniversitenizi gezerken en merak ettikleri fakülteler genelde Güzel Sanatlar Fakülteleri olur. Çünkü diğer fakültelerin mesela boş bir sınıfını gezmek istemezler veya işte ne bileyim bir hastanenin veya tıp fakültesinin işte hastanesindeki hastalarla çok göz göze gelmek istemezler. Daha çok Güzel Sanatlar Fakültelerini e, önemserler. Orada bir müze, bir sergi gezerler. Orada e, üniversitenin içerisinde bir renktir, bir heyecandır. E, Güzel Sanatlar Fakültelerinin e, birinci üniversite içindeki görevi bu ama onun dışında, üniversite dışında da tabii ki kentle bütünleşik, kentle e, sanatı buluşturan, kucaklaştıran, e, hatta şöyle örnek verebiliriz. Örneğin öğrencilerimiz ellerine tuvallerini veya heykellerini, çalışmalarını aldıklarında veya kameralarını aldıklarında, şehire indiklerinde halk bir anda karşılarında onları e, renkli eserleriyle, sanat eserleriyle görür ve yavaş yavaş sergiler açılır ve fakülte yavaş yavaş kendisini de e, kente tanıtmış, e, bir nevi yerleşmiş olur. E, bunun dışında da e, yine kent dinamiğini, özellikle de Ordu'yu bir nevi il dışına taşıma anlamında da Güzel Sanatlar Fakültesi Biraz daha diğer fakültelere nazaran öncü görevlerde yeri geldiğinde üstlenebiliyorlar.
Evet, teşekkürler.
Aha, rica ederim.
Güzel sanatların eğitimini alan kişilerin kendisine ve çevresine bakışı değişir. Eğitimle kazandığı bu özelliğini içinde yaşadığı toplumda nasıl yansıtmalı ki şehir kültürüne iyi anlamda katkısı olabilir? Bunun için ne söylersiniz Sayın Kaptan?
Aha. Ee, Güzel Sanatlar Fakülteleri adı üzerinde olduğu gibi güzelin peşinde e, koşan fakülteler. İster istemez e, estetik beğenileri üst düzeyde olur. Ve e, buradan mezun olan öğrenciler veya bunlarla diyaloğa giren diğer öğrenciler bile artık onlar bile e, fakülteden etkilenmeye başlarlar. E, Güzel Sanatlar Fakültesi aynı zamanda kentin daha estetik, daha yaşanılabilir, daha e, sanata yakın bir kent olmasını sağlarlar. E, yine bu eğitimi almış kişiler de kentteki bu tür olumsuz görünen bir takım estetik olmayan şeyleri de sorgulayarak aslında bura böyle olsaydı daha iyi olurdu. E, şu e, mahallenin e, görüntüsü şöyle olsaydı daha iyi olurdu gibi birbirlerine sormaya başladıklarında aslında sanatsal güdülerini yavaş yavaş harekete geçirmiş olurlar ki bu da e, bir kent için olması gereken bir şey.
Evet, teşekkürler. Yetenek öğrenme ile ve doğuştan olabiliyor polemiğine girmeden, gerçek sanat ruhlu insanların varlığı, toplumun iç dinamiğindeki sosyal, kültürel ve ekonomik boyutundaki yerlerini açıklar mısınız?
Aha, aha. Eee, sanatla uğraşan özellikle eee, öğrenciler veya sanat eğitimi alan insanlar eee, biraz daha dünyaya farklı bakabilme şansları olurlar. Onlar eee, tek bir pencereden değil de çok pencereden bakmayı öğrenirler. Örneğin dünyamızdaki çok önemli gelişmelere baktığımızda örneğin bir helikopteri bulan Da Vinci'dir. Yani e, kendisi e, hem bir sanatçıdır hem de bir mühendistir. Ama sanatçılığı ona onu bulmasını sağlamıştır. Böylece çoklu bakış açısı sağlar. Biraz daha eleştirel bakmayı öğretir çevresine, özellikle sanat adına eleştirel bakmayı öğretir. Örneğin e, Jules Verne'den örnek verecek olursak Denizler Altında yirmi bin Fersah bir sanat eseri olarak yazmıştır ama oradaki bir fikri e, ileride bir denizaltının yapılmasını sağlamıştır. Yani bilimsel gelişmeleri de sanat aslında ön ayak olmakta. E, çocuklarımıza bu anlamda, sanatsal anlamda ne kadar birikim verebilirsek aslında onları hayata daha iyi hazırlama yolunda bir adım atmış oluyoruz.
Evet, inşallah.
Hı hı.
Ordu pek yakında tamamıyla büyük şehir statüsüne geçiyor. Bu anlamda kültürel ve sanatsal faaliyetlerde ne gibi değişimler olacaktır?
Evet, e, büyük şehir üzerine e, statüsüne geçmek aslında kağıt üzerinde olmuyor.
E, bunun için bir takım e, değerler gerekiyor. Yani binaları yaparsınız, yolları yaparsınız, sokakları büyütürsünüz, banliyöler, binaları büyütürsünüz. İşte e, ne bileyim e, personel sayısını veya e, memur sayısını artırırsınız. Her şekilde büyür ama aslında büyük şehirleri büyük şehir yapan en önemli etmenler kültürel değerlerdir. Yani siz kültürü, sanatı ne kadar toplumun içinde büyütebiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz, o zaman şehir olarak da büyümeye başlarsınız. İşte bir e, basit yakın zamandan örnek verecek olursam bir Eskişehir'in büyük şehir olarak yükselen değer olmasının en önemli nedeni sanata verdiği değerdir. Bir Paris nitekim öyle, bir Konya nitekim e, sanatsal gelişmeler anlamında öyle. Yine baktığımızda bir New York öyle. Yani kültürle sanatı ne kadar o büyük şehrin içine yayarsanız o zaman büyük şehir olduk diyebilirsiniz. Onun dışında sadece şekli bir büyük şehir olmuş olursunuz. Oradaki sinema faaliyetleri, tiyatro faaliyetleri ve diğer sanatsal etkinlikler, sergiler, işte ne bileyim e, sempozyumlar, heykel ve sanat sempozyumları, bunları ne kadar yayabilirseniz e, kent içine ve halka o kadar aslında büyük şehir olmuş olursunuz. Bu aslında bir müjde veriyor Ordu içinde, onu söyleyebilirim.
İnşallah.
Hı hı.
Teşekkürler. Kişiye özgü sanat eseri deyimini nasıl açıklarsınız hocam?
E, şimdi e, sanat eseri dediğimiz şey e, toplu olarak yapılması çok zor. Yani kişinin bir imge gücü olacak, bir hayal gücü olacak. Bu hayal gücünü geleceğe dair veya bugüne dair e, yaşama aktarmak isteyecek ve bunu aktarırken de büyük bir haz duyacak. Şimdi geçmişten günümüze baktığımızda e, geçmişten bize bütün izleri, bütün birik-, birikimleri, bütün verileri veren şeyler sanat eserleri. Yani oradan çıkan bir e, heykel, yine yapılmış bir resim. Örneğin şimdi basit bir örnek vereyim. Osmanlı'nın giyim tarzını biz bilemeyebiliriz. Ama o dönemde yapılmış bir resme baktığımızda o bize bir belge niteliği taşıyor ve bize bugün hakkında bilgi veriyor. Ve bir Roma döneminde insanlar nasıl yaşıyormuş diye bir merak ettiğimizde o dönemde yapılan bir heykele, o dönemde yapılan bir e, mimari unsura baktığımızda aa, bunlar demek ki bu şekilde giyiyorlar, bu şekilde yiyorlar. Hatta şunları bulmuşlar, şunları yapmışlar gibi bir takım verileri de sanat eseri belge niteliğinde bize taşır. Dolaylı yoldan e, Ordu'ya baktığımızda orada yapılan, Ordu'da yapılan aslında her sanat eseri gelecek için bir belge sağlayacaktır. Burada çekilen bir fotoğraf, bir film, bir heykel, bir resim yüzyıllar sonra, bin yıllar sonra torunlarımızın torunlarına belge olarak kalacak ve onlar atalarımız böyle yaşıyorlarmış, şundan faydalanıyorlarmış gibi bir takım verileri de rahatlıkla alabilecekler.
Evet.
Böyle bir özelliği de sanatın belge niteliği taşıması adına var.
Evet, tarihi ileti gibi. Tarihi bugüne ileti.
Bir nevi evet, tarihe bugüne aslında taşıyor.
Ve bugün de belge olarak bize sağlıyor. Mesela son dönemlerde özellikle büyük şehirlerde e, şu çok moda olmaya başladı. Bir kent belleği oluşturma fikri oluştu. Bununla ilgili e, kent belleği birimleri kuruyorlar. Valilikte veya belediyeler üzerinden. Ve bu dönemlerde kentin e, örneğin kültürel değerleri, e, örneğin yemesinden içmesinden tutun da giyim tarzına kadar, e, eski binalarına kadar.
Evet.
Çünkü bunlar bir elli yıl sonra, yüz yıl sonra kaybolacak. Ve bu değerleri fotoğraf altına ve görüntü kayıtları altına aldığınızda otomatikman bunlar gelecek nesillere de aktarılmış oluyor. Bir bellek oluşuyor, yani bir hafıza oluşuyor.
Evet. Koruma. Yani bugünkü değerleri ve koruma amaçlı.
Evet, sanat eseri aslında bizim ortak bir hafızamız.
Evet. Yani hafızamızı hep korumamız da en büyük etken güzel sanatların aslında faaliyetlerinden çıkan sonuçlar yansıyacak.
Korumamız gerekir tabii ki. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel söylediniz.
Şimdi ben konuya çok fazla girmeden, yani sizin düşünceleriniz daha değerli olduğu için e, o manada sizi daha çok dinliyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Sınırlı sayıda öğrenci alan ve mezun veren Güzel Sanatlar Fakültesi sanatçı mı yetiştirir yoksa mezun mu verir? Bu konuya değinir misiniz hocam?
Evet, tabii ki. E, Güzel Sanatlar Fakültelerinin e, veya e, buna benzer fakültelerin, sanat tasarım fakülteleri olabilir veya e, görsel iletişim tasarımı gibi bölümler olabilir ama bunların içinde hiçbirinin sanatçı yetiştirme gibi bir kaygısı aslında yok. Ama sanatçı adayları burada sanatçı adayı olma yolunda bir takım teknik becerilerini artırmak adına bir eğitime tabi tutulurlar ve bunlar estetik beğenilerini artırdıkça da hem çevresine hem de e, daha da genişleterek e, ülkesine ve dünyaya daha faydalı birer bireyler haline gelmeye başlarlar. E, bunun yanında e, örneğin Güzel Sanatlar Fakültesini düşündüğünüzde Güzel Sanatlar Fakültesi bu misyonu üzerine alarak aslında sadece uzakta kampüsün içinde bir fakülte olmaktan çıkıp e, orduya da bir şeyler katabilen bir fakülte olması gerekir. Yani sanatı alıp e, orduyla paylaşması gerekir. Eğer bunu sağlayabilirse zaten birinci misyonunu sağlamış olur. Çünkü e, kampüsün içinde sanat yapmışsınız, kendiniz pişirmiş, kendiniz yemişsiniz, çok bir anlamı yok. Sanat halkla değer bulan, halkla bütünleşen ve halkla kucaklaşan bir değer olmalı ve e, fakülte olarak da özellikle e, Sayın Rektörümüz Tarık Yarılgaç'ın da söylediği gibi e, fakültemizi bir an önce harekete geçirelim, bir dinamik olarak orduya sunalım, orduya hızlı bir sanatsal faaliyetler e, rüzgarı sağlayalım istiyor. Biz de onu e, elimizden geldiğince sağlamaya çalışıyoruz.
İnşallah hocam. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin şehrimizde oluşu, toplumda kültür sanat seviyesinde aydınlanma ve kültür şehri olma yolundaki katkısı ne olur hocam?
Aha.
E, şimdi yakın zamanda gördüğüm kadarıyla Ordu, yani ben bir buçuk e, aydır Ordu'dayım ve orada gördüm ciddi bir ordululuk var. Yani ordululuk bilinci var. Bunu ben çok diğer şehirlerde, diğer büyük şehirlerde göremiyorum. Ve Ordu'da şöyle e, bir ateş düşündüğünüzde, bir e, kor düşündüğünüzde üzeri biraz külle kapatılmış bir sanat çevresi var. Herkes bireysel olarak bir şeyler yapmak istiyor, bir harekete geçmek istiyor ama bu bireysel olduğu zaman e, biraz hayal kırıklığı insanlarda uğratabiliyor. Çünkü bir şey yapmak istiyorsunuz, bir anda o şey karşılık bulmazsa hemen hayal kırıklığına uğruyor ve insanlar kendi içlerine çekilmeye başlıyorlar. Bu dinamikleri, ayrı ayrı olan bu dinamikleri birleştirmek ve bir, aslında bu bir projemiz, bizim de çok istiyoruz. Bir kent sanat konseyi düşünüyoruz. Bir kent sanat platformu da olabilir. Bu platformu özellikle görsel sanatlar üzerinde harekete geçirip, örneğin Güzel Sanatlar Lisesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, e, belediyenin sanatla ilgili birimi, yine e, valiliğimizin kültür birimi, yine e, alt kaymakamlıklardan olabilir. Yine aynı şekilde e, kentte atölyesi olan ve e, sanatsal üretimde bulunan arkadaşlar olabilir. Yine e, kentte sivil toplum e, örgütleri ve yine bunlara bağlı olan e, bir takım e, sanat derneklerimiz var. E, OFSAT gibi, OFSAT gibi. Bunları harekete geçirebiliriz. Yine e, kent içinde e, üretime, yani sanatsal üretime destek veren koleksiyoner olabilir veya sanatı e, üretmeyip ama sanatı seven insanlar olabilir. Bunlarla oluşturacağımız bir platformda bu ayrı ayrı olan dinamikleri birleştirip tek bir e, hareket dinamiğini e, sağlayabilirsek, bir platformda toplayabilirsek hep beraber bir şey yapalım. Her fikri olanın arkasında duralım, her fikri olan da bizim arkamızda dursun. Böylece biz e, fakülte olarak bu dinamiği organize edelim ve hem üniversitemiz kazansın hem Ordu kazansın. Beraberinde de e, ordumuzu ve üniversitemizi Karadeniz'e sanatsal anlamda da taşıyalım istiyoruz.
İnşallah sayenizde.
<laughs> İnşallah.
Sanata yatırım anlamına gelen sanat tüccarlığı, örneğin koleksiyonerler gibi kültür ilimizde hangi seviyede sizce? Bu kültürün oluşması ve daha etkin olması şehrimizin kültür sanat prestijini nasıl etkiler?
E, şimdi belki bu konuda e, Ordu'da çok yerleşmiş bir koleksiyoner kültürü olacağını sanmıyorum. Çünkü hani olsaydı zaten e, galeriler çok fazla olurdu, özel galeriler olurdu. E, bu olmadığı için de bir anda olacak bir şey değil. Ama zaman içinde olacaktır. Çünkü Ordu'da ben gezdiğimde şunu da gördüm. Ordu halkı çok zevkli. Hem giyim tarzlarına baktığımda hem e, evlerindeki mesela şöyle sokaktan geçerken ben dışarıdan geldiğim için daha eleştirel bakıyorum. Perdelerine bakıyorum, giyim tarzlarına bakıyorum, vitrin süslemelerine bakıyorum.
Gerçekten zevkli oldukları belli. Ve e, mobilyalarına bakıyorum mesela gittiğim evlerde gerçekten e, Bauhaus ekolü diyebileceğim ekolde mobilyalar burada e, evlerde süslediğine göre bu kadar estetik beğenisi, bu kadar güzele yaklaşan e, bir halk evine de yine sanat eseri olarak e, duvarlarına sanat eserleri asması gerektiğini düşünüyorum. Bunlara değer vermesi düşünüyorum.
Evet.
E, bu beğeni varsa zamanla bu da gelişecektir. Ve hatta belki ileride bu e, galerilerde arttıkça yine e, öğrenci sayımız artıp şehirle de sanat biraz daha diyaloğu geçtiğinde belki de göreceğiz ki koleksiyonerlik müessesesi de orada oluşmaya başlayacak ki e, kesinlikle e, biz de elimizden ne gelirse yapmaya hazırız.
İnşallah. En büyük temennimiz olacak. Misyon, <laughs> misyonunuzdan birisi herhalde.
Hı hı. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Temel ihtiyacı olmayan sanat eserine yatırım yapma kültürünü nasıl açıklarsınız?
Ee, ilk etapta baktığımızda e, sanat biraz lüks gibi görünür. Ama lüks gibi görünmesinin nedeni aslında yeterli bilince sahip olmamaktan kaynaklanır. Örneğin ben e, Avrupa'ya baktığımda veya Avrupa'yı gezdiğimizde kentleri böyle bir galeri gibi geziyoruz. Bir bakıyoruz, bir Floransa'ya gidiyoruz, sokakta heykeller, resimler, insanlar oraları geziyorlar. Bir yandan müzelere giriyorlar ve müzelere girmek için para veriyorlar. Yani oraya e, döviz bırakıyorlar. Ama bizim kentlerimize, sokaklarımıza geldiğimizde, gezdiğimizde özellikle işte belediyelerin belki çok umursamaması veya valiliklerin çok umursaması zamanında e, ister istemez e, kentleri biraz çok yaşanılır yerler değil, böyle bir nevi spor yapar gibi karşıdan karşıya zorla geçiyorsunuz, oradan üst geçitten atlıyorsunuz bilmem ne. Yani aslında kentte bir sanat galerisi gibi nefes alarak gezemiyorsunuz. Bu da insanları ister istemez evlerine kapatıyor. Sokakta gezme kültürünü azaltıyor ve yavaş yavaş insanları aslında e, kendi içlerine kapanık birer bireyler haline getirmeye çalışıyor. İşte demin söylediğim gibi yani büyük şehir olmanın en büyük gereği bu. Sanatı ne kadar sokağa yayarsanız, ne kadar insanlara yayarsanız o kadar faydalı olur. Mesela geçmişten bir örnek vereceğim. Burada bir heykel sempozyumu düşen, düzenlenmiş ve bu dönemde yapılan heykeller var. Ve bunlara baktığımızda kentte birer e, estetik obje olarak o kadar güzel duruyorlar ki kente farklı bir hava veriyorlar. Ben mesela gezerken bir mahalle arasında bir anda karşıma bir heykel çıkıyor ve heyecanlanıyorum. Bu o kadar güzel bir şey ki. Ama bunu şöyle yapsaydınız, örneğin bir akşam heykelleri getirip bütün mahallelere dikseydiniz, insanlar bunlara bakardı. Biraz öcü gibi bakarlardı, biraz korkarlardı. Çünkü nereden geldiğini bilmiyorlar. Ama heykel sempozyumu sayesinde o heykeller mahallelere ve sokaklara konulmuş önce taş olarak. Sonra sanatçıları gelmiş, onları orada canlı olarak yontarken halk onlarla diyalog kurmuş. Kimisi çay vermiş, kimisi meyve vermiş, beraber yardım etmişler. Yani aslında ortak bir sanat eseri üretilmiş ve onu halk artık sahiplenmeye başlamış. Şimdi onları kaldırsanız ertesi gün halk gelip soracaktır size. Nerede bizim heykelimiz, nereye koydunuz, onu adam o kadar uğraşmıştı ki biz de yardım etmiştik deyip sahiplenecekler.
Yani benimseme kültürü de var.
Tabii ki, tabii ki.
Yani, evet.
E, en önemli özelliği aslında budur. Yani bir, bir misafiriniz bir kente geldiğinde bir şehire onu gezdirmek istersiniz.
Biraz ayrıcalıklı bir şehir gibi geliyor o açıdan.
Evet, evet. O açıdan Ordu bence e, çok iyi bir yolda.
Yani çok girmek istemiyoruz da.
Çok iyi bir yolda.
Ee, sanatçıların hayal güçleri ve imge güçlerinden toplum nasıl faydalanır?
E, toplum elinden geldiğince aslında sanatçıya ne kadar destek verirse sanatçı da onlara çok daha yaşanır bir e, kent, çok daha yaşanır bir e, yaşam sunacaklardır. Çünkü düşünün, fabrikalarda çalışıyorsunuz veya işte ne bileyim işte çalışıyorsunuz. Örneğin bir bankacı gidiyor bankada saatlerce beş altı saat bankada çalışıyor. Kafası o kadar yoğun ki, o kadar stresli ki bir de eve gelecek, yemek pişirecek, çoluk çocuk bilmem ne. Yani bütün yorgunluğunu aslında bir müzikle, bir sergi gezerek veya bir tiyatro dinleyerek, ki Ordu'da tiyatro çok eski biliyorum, bir konser dinleyerek o stresini atacak ve ertesi gün işe gittiğinde daha mutlu bir insan olarak görülecek. Baktığınızda aslında şöyle düşünün. Örneğin bir arkadaşımız bir bankaya gidiyor. Banka memuruna bir bakıyor, yüzü asık. Niye asık? Çünkü o yoruldu artık. üç gün, dört gün üst üste çalışa çalışa yoruldu. Ama bir sergi gezseydi, bir deşarj olsaydı veya bir müzik konser dinleseydi, birazcık e, ruhani anlamda beslenmiş olsaydı, ben hep ona örnek veririm. Tıpçılar nasıl insanların e, bedenini iyileştiriyorlarsa sanat da insanların ruhunu iyileştirir.
Evet.
Ve ister istemez o insan da ertesi gün işine gittiğinde mutlu gidecek, onunla karşılaşan e, halk da mutlu olarak iletişime geçecek. Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Evet, evet. Sanatsız kalan toplumların hayat damarlarından biri kopmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı olarak nasıl açıklarsınız?
Aslında e, biraz önce verdiğim örneklerin hepsi aslında bunu kapsıyor.
Ha, bütün yorumlar aynı kapıya çıkıyor. Evet.
E, Ulu Önderimiz de bununla ilgili çok güzel bir e, söz söylemiş. Ona da ayrıca bir teşekkürüz.
Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kendi eğitim faaliyetleri dışında toplumsal ve güncel konular üzerinde çalışmalarınız ve paylaşımlarınızı topluma yayma gibi misyonunuz var mı hocam?
E, tabii ki var. E, biraz önce anlattığım gibi kent konseyinin dışında e, yine fakülte olarak da biz e, Karadeniz'de bir Güzel Sanatlar Fakülteleri Birliği kurmak istiyoruz. Yani Samsun, Giresun, Rize, yine Artvin, e, bu Karadeniz'de kıyısı olan illerin fakülteleri birleşip e, bir fakülteler birliği kurup bu fakülteler birliğinin de her ay bir toplantısı ve bu toplantı paralelinde sergileri, etkinlikleri olarak e, Ordu'ya, yani kente taşımak, bölgeye taşımak, yani bir Samsun'a, bir e, e, Giresun'a, bu da bizim bir fikrimiz.
Bölgeye de. Evet.
Yani fakülte olarak bizim bir düşüncemiz. Bu fikri eğer hayata geçirebilirsek Karadeniz'in bu yakasını hallettikten sonra karşı yakasına, yani e, Yabancı ülkelere de, karşıdaki yabancı ülkelere de yine ulaşıp oradaki sanatçıları ve oradaki e, galerileri de e, ziyaret edip buradan onlar oradaki üniversitelerle diyalog kurup bunun üzerinden de belki projeler gerçekleştirip oradaki Erasmus ve e, Mevlana gibi programlarımızda öğrenci değişimi sağlayıp oradaki yabancı sanatçıları buraya taşımak ve bu şekilde Ordu'yu aslında Karadeniz'in bütün yakasına tanıtıp ondan sonra da yavaş yavaş artık e, elimizden geldiğince de keşke fırsat bulabilsek de tüm dünyaya tanıtabilecek e, duruma gelsek.
Evet. Evet. İnşallah. Ee, programın kapanış konuşmasında son olarak söylemek istediğiniz söz ve düşüncelerinizi alabilir miyiz hocam?
Evet, fakülte olarak çok genç bir fakülteyiz. Ee, Ordu'nun bizden isteklerinin çok fazla olduğunu biliyoruz. Ee, çünkü çok bir heyecan var. Yani ben bir buçuk ay içinde inanın e, yaklaşık yüze yakın kişiyle görüştüm ve e, önümüzdeki ayda İstanbul'a gideceğim, bir e, o kadar kişiyle de orada görüşeceğim Ordulu. E, çok heyecan var. E, fakültemizden e, heyecan duyuyorlar. O heyecanı paylaşalım istiyorlar. Biz de e, onlara açabildiğimiz kadar kucağımızı açıp fakülte olarak e, sanatsal etkinlikleri üniversitemiz adına, yani Ordu Üniversitesi adına ve Ordu kenti adına birleştirip ortak bir dinamik, yani kent sanat, kent üniversite birlikteliği kurup Ordu'yu önce Karadeniz'e sonra da Türkiye'ye e, hem fakültemiz adına hem de Ordu adına e, tanıtabilirsek bizim için e, bundan daha büyük bir başarı herhalde bu süreç içinde olmaz.
İnşallah olacaktır.
Hı hı.
Yani düşünmek bile olması için adımdır.
Tabii ki bir adımdır. Tabii bunu birden atmak çok kolay değil.
Evet. Evet.
Çünkü e, şu an bir tane bölümümüz var. Biraz fakültemizden de izin verirseniz bahsedeyim.
Tabii, buyurun lütfen.
Bir sinema T V bölümümüz şu an kuruldu. E, burada bir yirmi tane öğrencimiz var. Ve e, o öğrenci e, önümüzdeki dönem artarak e, çoğalacak. Bir yüksek lisans başvurusu yaptık e, YÖK'e. Eğer kabul edilirse Güzel Sanatlar e, Fakültesi'nde bir yüksek lisans eğitimi olacak. Bu da Ordulu öğrencilerin dışarıya gitmesini değil, fakültemizde yüksek lisans yapmalarını sağlayacak. Hatta dışarıdan öğrencileri buraya e, getirecek. İyi bir e, etkinlik olacak. Onun dışında e, kurmak istediğimiz birkaç bölüm daha var. Bunların içinde işte özellikle şu an heykel bölümünde üç kişiyi sağladık. Hani orayı da eğer açabilirsek bir on on beş öğrenci oraya düşünüyoruz ki bunun en büyük nedeni de Karadeniz'de şu ana kadar yedi tane bölge, şey Türkiye'de yedi tane bölge var ve bunun altısında heykel bölümü var. Ama bir tek Karadeniz'de yok. İşte Ordu'da eğer kurabilirsek Karadeniz'in ilk heykel bölümünü kurmuş olacağız ki bu da çok büyük bir avantaj sağlayacak.
Bölgede ilk olacak.
Zaten Ordu sempozyumlarıyla, etkinlikleriyle buna da hazır bir şehir. E, geçenlerde de biliyorsunuz bir şehit anıt heykel e, yarışması yapıldı. Ona da çok büyük bir ilgi vardı. Ha, bunlar güzel şeyler. Hani kent gündemi de buna hazır. İkinci olarak bir e, heykelin dışında güzel görsel iletişim tasarımı bölümü düşünüyoruz. Yani bizim e, halk dilinde grafik tasarımı olarak geçen bölümü kurabilirsek e, bunun yanında zaman içinde yine seramikti, resimdi, belki ileriki aşamalarda iç mimariydi. Hani bütün e, fiziki ve ekonomik şartlarını sağlarsak ve öğretim üyesi şartlarını sağlarsak, e, rektörlüğümüz de bize destek olursa bunları da açacağımızı e, düşünüyoruz. E, tabii en önemli sorun da bizim için aslında biraz da e, bir güzel sanatlar vitrin dediğimiz bir bina arayışı. E, bunun için de elimizden geldiğince e, arayış içindeyiz. İşte İstanbul'daki görüşmelerimizde de belki biraz bu olacak işin içinde ama e, umarım bunu da başarırız ve en azından bir projesi hazırlanır.
İnşallah.
E, belki belki evet uzun, evet, evet, evet.
Mekan altyapısı halledilirse olacak şeylerdir.
Belki uzun yıllar sürecektir ama e, en azından başlanmış olması bile güzel bir adım.
Evet. O R T'nin Ordu Penceresi programı adına verdiğiniz kıymetli bilgiler ve paylaştığınız düşünceleriniz için teşekkür ediyoruz Sayın Kaptan.
Aha. Ben son söz olarak kişiliğinizde size, sonra da O R T televizyonuna çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ordulluğa yakışır bir e, program düzenlemişsiniz ve e, gerçekten e, fakültemize göstermiş olduğunuz ilgi için size ayrıca teşekkür ediyoruz. E, Ordu
Şimdi bazı düşünceleriniz vardı, hani programın süresine uymuyorum. Başka zaman daha detaylı görüşmeler olabilir ileriki zamanda yine sizlerle.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki her zaman açığız.
Şehrin gelişmesinde güzel sanatların yani birinci etki olduğuna ben inandığım için, yani şahsım <laughs> adına, e, o yüzden Güzel Sanatlar Fakültesinden başladık programa.
Aha, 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 aha. E, şöyle bir örnek vereyim.
E, Kültür Müdürümüzden başladık çünkü kültürdür temelde.
Yani aha, aha.
Kültürümüzün de güzel olması için Güzel Sanatlar Fakültesi, yani bunlar paralel şeyler.
Çok güzel, çok doğru. Çok güzel, çok doğru düşünmüşsünüz.
Yani ayırt edemeyiz birbirinden.
Evet.
De bu konular biraz detaylı olduğu için hani konuya girmiyoruz. Hani sizin bilgilerinizi biz daha kıymetli olarak süremizi kullanmak istiyoruz.
Aha. Yani şu Boztepe'ye çıkıp Ordu şehrine baktığınızda yani sanat gibi bir şehir.
Evet.
Ha, bu şehrin içinde sanat niye olmasın?
Yani evet. İlimizde yapılan kültür sanat etkinliklerini kendi çalışması, organizasyon ve sanatseverliğiyle destekleyenlere de teşekkür ediyoruz hocam.
Ayrıca evet, e, aha.
Ee, sizinle birlikte teşekkür ediyoruz.
Biz de aynı şekilde çok teşekkür ediyoruz.
Gelecek Ordu Penceresi programında görüşmek umuduyla hoşça kalınız.